Eğer borcum var diyorsun, o yüz devlete kalır, bana verecek değilsin. Hele beni bırak. Burada şey var, Erol Aksoy, köşkü var. on dört milyon dolara sattı. Bugün babanın oğluna orayı esgeri üç yüz milyon dolara satarsın. Kendi ağzıyla ikrar ediyor. Ve ondan sonra geliyor, ne yapıyor kardeşim? Ondan sonra geliyor bizim İstinye'deki köşk. Kendi imzası ve Şakir Bey yardımcısının imzası. Şimdi kağıdını size vereceğiz. Ve o ya, onların kendi yazısıyla üç yüz yirmi milyon dolar imzaladılar. Ben dedim ki üç yüz yirmi milyon dolar. Ondan sonra orada bir düşünün. Çok teşekkür ederim. Belki soydan. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.